Benim adım Fırat Genç, İstanbul Bilgi Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde öğretim üyesiyim ve bugün de buluşmanıza vesile olan BAYETAV'ın geçen yaz yürüttüğü araştırmalardan bir tanesinde araştırmacı olarak yer aldım. Biraz birkaç dakikayla da olsa size bu araştırmanın içeriğini, amacını, kapsamını ve belki de önemini anlatmak istiyorum. Dediğim gibi bu araştırma geçtiğimiz yaz aylarında sürdürüldü, İzmir'de sürdürüldü. Ve temelde de amacı İzmir'de olmak ne demek, İzmirli olmak ne demek, bunu anlamaktı. Bugün İzmir'de yaşamanın, İzmirli olmanın ne anlam ifade ettiğini bizatihi bu tecrübeye sahip insanların gözünden görmek, onların yaşadıkları içinden dinlemek ve onların anlamlandırma biçimlerini kavramaya çalışmak istedik. Tabii bu en nihayetinde BAYETAV'ın da temel hedeflerinden, temel perspektiflerinden biri olan bir arada yaşam meselesine dair bir araştırma. Yani nihayetinde amacımız şehirde yaşayan insanların şehri nasıl gördüklerini, nasıl okuduklarını, nasıl alınmadıklarını ya da nasıl hayal ettiklerini dinleyerek, bunları zaman içerisinde kavrayarak, analiz ederek nihayetinde İzmir'de, İzmir gibi bir şehirde bir arada yaşamın ne ölçüde mümkün olduğunu anlamaktı. Yani diyebiliriz ki bütün bu kutuplaştırıcı söylemlere, insanları geren, kutuplaştıran siyasal dinamiklere rağmen bugün hala da bugünün Türkiye'sinde bir arada yaşamın imkanı var mı? Varsa bu imkanlar nasıl genişletilebilir ya da açılabilir? Ve bu bizatihi İzmir'de ne anlama geliyor? Bunu anlamak. Yani temelde araştırmamız esasında anlamayı hedefleyen bir araştırma. Görünür olanın ötesine geçmek. Önce bir dinlemek ve sonra anlamak ve sonra analiz etmek. Görünür olanın ötesine geçmek diyorum çünkü hani birçok şehir gibi ama belki onlardan biraz daha fazla İzmir esasında bugünün Türkiye'sinde, güncel siyasal konjonktüründe, güncel bağlamında bir takım klişelerle anılıyor, bir takım sabit fikirlerle değerlendiriliyor, görülüyor. Bunlara sizler de aşinasınız eminim ki mesela en basitinden bu Gavur İzmir anlatısı. Kimileri için, kimi perspektiften bakanlar için İzmir belki de 19. yüzyıldan bu yana sahip olduğu farklı yaşam biçimleri, farklı etnik topluluklar, dinsel topluluklar nedeniyle ya da zaman içerisinde aldığı göç nedeniyle hep yabancı olanın, dışarılıklı olanın yaşadığı bir yer olarak addedilmiş, böyle kabul edilmiş ve bu bugün için hala da kimilerinin gözünde belki böyle görülüyor. Bir başka cepheden bakıldığında belki bunlara birbirine düşman kardeşler diyebiliriz. Bir başka cepheden bakıldığında ise İzmir biraz da Türkiye'nin ulus devlet olarak inşasının kalbi, neredeyse onun kurucu miti gibi düşünülüyor. Yani düşmanın denize döküldüğü, ulusun tekrardan ayağa dikildiği, dolayısıyla Türklüğün bir kez daha hakim bir kimlik biçimi olarak yeniden ayağa diriltildiği bir varoluş hikayesinin kalbiymiş gibi anlaşılıyor. Ve bu baktığımızda bu iki perspektif esasında bugün hala da birbirleriyle büyük ölçüde gerilimli bir ilişki içerisinde var kalmaya devam ediyor. Peki ama gerçekten de İzmir bunlardan, bu iki temel baskın anlatıdan mı ibaret? İzmir'de yaşamak sadece bu iki resim içerisinden anlaşılabilecek kadar basit ve yalın kat mı? Yoksa bunların ötesinde bugünün Türkiye'sinde bizatihi yaşayan insanlar, İzmirliler nasıl bir şehir kurdular, nasıl bir şehir içinde yaşıyorlar, yaşadıkları şehri nasıl anlamlandırıyorlar? Dolayısıyla biz işte bu klişelerin ötesine geçip tecrübe sahibi olanlardan tecrübelerini dinlemek ve onları yavaş yavaş açıklamak, açığa kavuşturmak istedik. Bunun için de yöntem olarak niteliksel yöntemler denen sosyal bilimlerde yöntemleri kullandık. En başta da mülakatlar tekniğini kullandık. Yani insanları uzun uzun dinledik, sorularımızı yönelttik ve onlara verilen cevapları kavramaya çalıştık. Toplamda 27 görüşme yaptık ve bunları kayda aldık. Eminim bugün kimileri bu görüşmecilerimizin aralarında. Bunlar çok farklı kesimlerden gelen insanlar esasında. Yani İzmir'de bulunma süreleri değişiyor. Kimisi kuşaklardır İzmir'de yaşamış insanlar ve kendini böyle tanımlayan insanlar. Yani işte uzun yıllardır İzmir'de olmanın bizatihi onların hayat hikayesinde çok belirleyici bir yeri var. Kimileri ise çok daha yakın zamanda İzmir'e gelmiş insanlar. Bunlar içinde göçmenler var, Suriyeliler var. Daha evvelinde İzmir'e göçmüş olanlar, mesela Kürtler var. Farklı etnik kimliklerden, farklı sınıfsal aidiyetlerden, farklı dinsel kimliklerden insanlarla esasında bu görüşmeleri yapmaya çalıştık ve böylece bugünün dünyasında, bugünün Türkiye'sinde İzmir'in ne kadar farklı hayat biçimlerini, pratiklerini, normları, değerleri, kültürleri, pratikleri içerdiğinde göstermeye ve anlamaya çalıştık esasında. Peki neler gördük diye sorulabilir hani bu araştırmanın içerisinde, neticesinde. Tabii bu çok daha uzun tartışmaya gerektiren şeyler ama ben burada iki noktanın altını çizmek isterim sizlere araştırmamızı anlatırken. Bir tanesi geçmişle kurulan ilişki esasında. Yani kişilerin birçoğunda, görüştüğümüz kişilerin birçoğunda hemen hemen ortak olan bir özellik Geçmişte çok böyle küçük ayrıntılara dair bir takım izleri bugünün şehrini anlatırken bulup getirmeleri. Bu çoğu zaman böyle kayıp bir zamanın peşinden koşuyormuşçasına bir anlatı tekniğiydi. Yani bu bazen işte bir İzmir'in bir deniz şehri olmasına duyulan özlemi ifade ediyor. Bazen İzmir'in içerisindeki bostanların ya da tarım alanlarının ortadan kalkmasından duyulan rahatsızlığı ifade ediyor. Bazen işte gençlerin bir araya geldiği çok alelade sıradan bir kafenin hatırası olabiliyor. Kimi zaman bir sebze, bizatihi bamya, patlıcan olabiliyor. Ama en nihayetinde bugünün şehrini anlatırken insanlar, bugünkü hayatlarını anlatırken geçmişe dair referansta bulunuyorlar. Çok da doğal bu, hepimizin yaptığı bir şey. Burada esas belki ilginç olan şey bu geriye çağrılan ya da bugüne çağrılan geçmiş öğelerinin çok son derece sıradan, çok böyle minüskül detaylar olması ama bu sıradanlıkları ölçüsünde de kapsayıcı olmaları. Yani kimseyi esasında dışarıda, tanım gereği dışarıda bırakmayacak hatıraları çağırıyor geriye insanlar. Ve o hatıraları çağırma yoluyla da, yani başka bir zamana referans vererek esasında bugünün şehrinden ya da bugünün hayatından duyulan rahatsızlıkları, noksanları, çatışma hallerini ifade etmeye çalışıyorlar. Yani bugünlerini yorumlamaya ve değiştirmeye çalışırken biraz geçmişe dönüyorlar. Fakat bunu yapma biçimlerinde esasında ortaklaştırıcı bir taraf var. Ve ben bu ortak tavrın, isterseniz buna nostaljik jest diyelim, hayli önemli, zenginleştirici, üzerine düşünmeye değer olduğunu düşünüyorum. Ve bizim araştırmamızdan çıkan temel, üzerine düşünmeye değer temel akslardan biri de sanırım bu. Bu çünkü bizim bir arada yaşam meselesini düşünürken, onu işlerken ortaya koyabileceğimiz bir takım politik önermelerin de zemini olabilecek bir aks. İkincisi ise biraz daha çatışmalara dair tabii ki. Şehir hayatı dediğimiz son derece katmanlı, son derece parçalı ve bugünün dünyasında iyiden iyiye gerginlikler içeren, çatışmalar içeren bir hayat. Yani bu kadar da pespembe bir tabloyla anlaşılabilecek bir hayat, bir metropol yok karşımızda. Bu İzmir içinde, İstanbul içinde, belki daha küçük ölçekli başka şehirler içinde geçerli olan bir dinamik. İzmir'de de bunu görmek mümkün. İzmir'de giderek daha parçalı hale gelmiş, gruplar arasındaki etnik, sınıfsal, dinsel gruplar arasındaki mesafenin arttığı bir şehir. İşte katman katman göç almış bir şehir her şeyden önce. Göç vermiş ve göç almış bir şehir. Zamanında gayrimüslimlerin çok daha ağırlıklı bir nüfusa sahip olduğu bir şehirken o nüfusun baş aşağı dönmesi, yerlerine başkalarının, muhacirlerin gelmesi mesela. Sonrasında Kürtlerin gelmesi 90'lı yıllardan başlayarak belki. Yakın zamanda Suriyelilerin gelmesi, belki Afganların gelmesi. Yani bu katman katman göç almış. Göç aldıkça da farklı kesitlerden insanların Birbirleriyle hem temas ettikleri ama hem de çatıştıkları bir şehir haline gelmiş bir şehir İzmir. Bu anlamda çatışmalar içeren parçalı bir şehir elbette ki. Ama yine de başka belki benzer ölçekteki şehirlerle kıyaslandığında hala imkanlar da barındıran, özellikle de sınırları ihlal etme imkanları barındıran bir şehir. Ben bunun İzmir için hayli belirleyici bir nitelik olduğunu, halen daha öyle olduğunu düşünüyorum. Belki bunun en gözle görünür, basit ve herkes için çok sıradan bir örneği sahiller. Yani kordon ve genel olarak sahil kültürü İzmir'deki. Yani sahillerin hala da bütün bu farklı kesimlerin bütün o gündelik hayatlarındaki birbirlerine mesafeli yaşamlarına rağmen bir araya gelebildikleri bir yer olması, böyle küçük sınır ihlallerine imkan açan bir yer olması, özellikle de gençler arasında bence çok kıymetli ve işlemeye değer, üzerine düşünmeye değer bir şey. Sonuç itibariyle şu söylenebilir: İzmir belki İstanbul'la, belki dünyadaki başka büyük şehirlerle kıyaslandığında hala daha farklı kimlikler arasındaki, yani yabancılar arasındaki, yani bizlerden farklı olanlar anlamında yabancılar arasındaki bir arada yaşam imkanının, karşılaşma imkanının hala daha var ve güçlü olduğu bir şehir bana kalırsa ya da bizim bu araştırmada sezdiğimiz, üzerine düşünmeye değer bulduğumuz şey buydu. Fakat bu tabii işlenmesi gereken bir şey. Yani tek başına bu imkanın varlığı bir arada yaşamın koşulsuz, yani sorunsuz bir şekilde gayet böyle aksamaksızın devam ettiği anlamına da gelmiyor elbette ki, gelmeyecek de. Bu işlenmesi gereken bir potansiyel ve burada işlemekten de kastımız herhalde biraz daha aşağıdan bu farklı kesimler arasındaki dayanışma ağları içerisinde inşa edilebilecek bir şey. Bu da herhalde en başta bu farklı kesimlerin birbirlerinin kırılganlıklarını tanımasını gerektiren bir süreç. Ancak birbirimizi zayıflıklarımızla, kırılganlıklarımızla, hassas olduğumuz noktalarla tanımlayacağız ki birbirimize tolerans göstermeyeceğiz. Aksine bu tam da bu kırılganlıklar nezdinde, kırılganlıklar üzerinden çok böyle pratik, somut dayanışma zincirleri kuracağız ve bu yolla belki de bir arada yaşamayı mümkün kılacağız. İzmir bu anlamda bize çok fazla ipucu veren, üzerine düşünmeye değer izler taşıyan bir şehir. O yüzden de bu araştırma benim için de sahici bir fırsat oldu. Bütün bu imkanları tekrardan görmek, anlamak ve hatırlamak için. Hepinize tekrardan saygılar, İstanbul'dan selamlar.